Kuşların sesi çok güzel. Akbük'ten çıktık. Şimdi Akyaka'ya doğru yol aldık. Akyaka'ya giderken de çok güzel yollardan geçiyoruz yine ve buralarda durup biraz fotoğraf çekiniyoruz. Buraları size de göstermiş oluyoruz. Güneş tepeye çıkıyor. Aradan ne güzel çıkmış be. Hadi bakalım yola devam. Aşkım Akyaka'ya doğru devam ediyoruz. Akyaka'dayız. Bizimki yine uyuyor. Biraz sonra sahiline de ineceğiz de şimdi bir yemek için bir şeyler almamız lazım. Microjet gördük, hemen durduk. Begomilli evler çok tatlı. Akyaka'nın evleri bu şekilde. Müstakil. Arabayı buraya çektik. Şimdi sahilde bir şeyler yiyeceğiz. Daha sonra Azmak tarafına da gidebiliriz. Çiçekleri çok güzel, bahçeleri çok güzel. Kızlar. Arkadaşlar sahil boyu hep özel neredeyse. Belediyenin yeri neresi bilmiyorum ama şöyle de bir yer var. Gökova Atipik Mesire yeri diye. Açılış 6.30. Mesire alanıymış abi. Yukarısında da orman kampı varmış. Şu ileride bir kamera gibi bir şey mi görüyorum yoksa? Akyaka güzel, beğendim.
Bir plan değişikliğine gittik. Bugün biz normalde Köyceğiz'de bitirecektik planı ama şu an Marmaris'e karar verdik. Marmaris'e gideceğiz. Marmaris'e gitmeden önce de şu an Azmak'a geldim.
Öyle çekme, öyle.
Annem poz veriyor tabii. Biraz daha durursam felç olacağım, o kadar.
Eylül?
Ben de
Buz buz. Ayağım dondu ama çok.
Ne oldu Ela, soğuk musun? Vay anneme bak.
Bayağı soğuk. Ama bir o kadar da güzel. Suya girince plastik terliklerden çıkan sese gıcık oluyorum ya. Restoranlarda suyun içine koymuşlar masaları. Suyun içinde oturuyorsunuz, hem serinliyorsunuz. Nasıl üşümedin? Azmak Nehri. Buradan Marmaris'e gidiyoruz. Marmaris'e geldik sayılır. Şu an Seyir Tepesi'ndeyiz. Marmaris Seyir Tepesi. Buradan seyir noktasından tüm Marmaris ayaklarınızın altında. Viewpoint.
Helikopteri görüyor musun? Bak çimenlere bak. Çimenlerde bir helikopter var.
Buraya günübirlik geliyorsun sen düşünün gözlüğüne yazık.
Marmaris daha yakınmış öyle mi?
200 kilometre işte. Kuşadası'nda 200 kilometre.
Arkadaşlar Marmaris'teyiz. Burada maske zorunluluğu var sanırım. Çoğu herkes maske takıyor. İşte biraz daha şey oldu mu insanlar kurallara uymaya başlıyorlar. Marmaris'te biraz takılacağız. Akşama kadar buradayız. Daha sonra ne yaparız bilmiyoruz. Bakacağız, göreceğiz. Sana maskesiz giriş yasak yazmış.
Evet, her yerde yazı var.
Burada maske şey Japon parkı bulduk.
Bunlarda kurbağa var mıdır? Vardır değil mi bence?
Vardır. Bak buradaki tüm bitkiler Çin'e özel sanırım. Muhtemelen o tarafta bir yangın olmuş. Abdi İpekçi Parkı. Yürünmüyor var ya. Park güzelmiş. Plajlar o tarafta, bu tarafta da marina var. Bu tarafta çarşısı. Şimdi biz bir şeyler yiyeceğiz. Şöyle bir gidelim bakalım.
McDonald's'tan patates yiyeceğim herhalde.
Sadece.
Evet. Bir de yanında milkshake.
Sen daha tam acıkmadın bu arada.
Biraz. Ama yerim.
Kimse bilemedi şu kolonyanın kıymetini. Teşekkür ederim efendim. Aşkım sen niye çok yüzmedin bu arada?
Çünkü denizin taşları vardı girdiğimiz bütün denizlerde.
Marmaris'teki deniz evet gerçekten çok sevmedim. Kahvesi orijinalmiş arkadaşlar. Çok beğendim. Güzel. Eğer buraya gelirseniz yani aslında yemek yapıyor ama şu kahvesini başarılı buldum. Marmaris'in pazarı ünlü olurmuş. Geçirebilene geçiriyorlarmış. Doğru mu?
Doğru. Geçireyim mi sana da?
Sen Bak sıraya falan uyuyorlar, farkında mısın? Hepsi. O bizim Ankara'da Kuşadası'nda böyle sen sıraya uyulduğunu gördün mü? Böyle 1,5 metrede. Marina burası arkadaşlar. İlerisi de Marmaris Kalesi diye. Bakalım nasıl bir yer çıkacak diyordum.
Diye geçiyor. Ada Göl, Ada Gölmüş işte burası herhalde. Marmaris bak karşıda kaldı.
Evet, burası Marmaris. Sen çık Ankara'lardan. Nimara Mağarası diyor. Mağaraya doğru mu gidiyoruz?
Adı en büyüğü.
Neydi? Nimara Mağarasıymış. Nimara. Marmaris Milli Parkı Nimara Mağarası.
Evet.
Evet. İlkinden değil ikincisinden çıkın daha kolay. Direkt gidiyor diyor. Buradan önceden su akıyormuş. Yani bunu şu yosunlardan anlıyoruz. Bakalım Nimara Mağarası mıydı? Nasıl?
Ben korkum. Örümcek gördüm.
Gel kızım.
<laughs>
Amcam duymasın, bana emanet etmişti.
Amcanı yap amcanı. Eylül.
Suyunu.
Ela koş amcanı yap. Eylül amcanı yap koş.
Ben çiçekleri suluyorum. Helal çiçeği.
Ana.
Sıkma kız.
Elleri kaldırmazsan eğer çok fena olur.
Annesi. Olacak iş mi annesi şimdi?
Ela, insanları yapıyorum, çiçekleri suluyorum.
Eylül ama Ela üşürüz.
Ela çiçekleri suluyorum hadi. Tamam. Çiçekler susuz kalsın. Ölmesinler. Evet. Ölürse canlı olurlar. Hayır, canlı mı? Bunlar zaten çiçekler canlı. Değil mi baba?
Evet baba.
Yani.
250 metreydi. 250 metre yürüyün dedi. Aşkım gel. Burada bir sürü kelebek var.
Ota, böceği, çiçeği. Eylül gibi aşkım sen de.
Ne kadar çok kelebek var burada.
Eylül de yeşilliğin arasına girsin abi.
İlkinden çıkmayın dedi. İkincisinden çıkın direkt çıkarsınız dedi.
Buradan çıkmayacak mıyız?
Yok. İstiyorsan çık, sen buradan çık. Biz diğer taraftan <laughs> hangimiz daha erken.
No.
Kamerayla izlenmekteymiş abim. Hayır. <laughs> Çekinmekten çıkamıyorsun. Hadi tayfa hadi. Devam et.
Acaba bu yol nereye gidiyor?
Marmaris Milli Parkı'ndayız. Yorulduk be. Yorulduk. Evet, mağaraya geldik. Ya değişik yerlere bu mağara gibi böyle doğal yapıtların olduğu yerler hep böyle bir garip oluyor, farklı oluyor. Hadi bakalım. Heh, kilitli gibi gözükse de dedi. Açık dedi. Evet, hadi bakalım. Yanından giriyorsunuz dedi. Biz önden haberleri aldık tabi. Of, ürpertici bir görüntü var yalnız burada. Evet, mağaramız burası. Önceden insanlar bu mağaralarda yaşıyorlardı, biliyor musunuz? Aşkım hadi. Hadi bakalım. Oh, serinledi be. Se. Mağara çok serin. Yalnız yosunlar var. Sanırım burası önceden suymuş sanırım. Suyla doluymuş. Sular çekilmiş. Şunlar bir düşerse, göçük olursa. Merak ediyorum. Dışarısı bu kadar sıcakken mağaranın içi nasıl böyle soğuk olabiliyor? Acaba taşlar da neden soğuk ama? Isınmanın sonucu. Normalde o mağaradan geliyormuş su. Buradan yosunlardan böyle oluyor. Akıyormuş böyle. Buradan devam ediyormuş ama ne su kalmış ne bir şey. Mağaranın içindeki su bile çekmiyorum senden.
Kaçma benden.
Ne çok kelebek var ya. Çok tatlılar.